Çocuklar merhaba, ben Yakın Doğu Üniversitesi Hukuk Fakültesi Öğretim Görevlisi Doktor Aysun Beydola. Önceki videolardan da beni biraz tanımaya başladınız aslında. Bugün sizin karşınızda bulunma sebebim İşçi Bayramı sebebiyle sizlere işçi, işveren, neden böyle bir bayram var? İşte bu hususlarda kısaca açıklamalarda bulunmak olacak. Evet. İşçi Bayramı denilince aslında aklımızda bazı sorular geliyor. Neler geliyor? İşçi kimdir? İşveren kimdir? İşçi neden çalışır? Çalıştığında bunun karşılığında ne alır? Gibi sorular. Şimdi öncelikle işçi nedir? Bunu açıklayalım. İşçi bir hizmet sözleşmesine dayanarak herhangi bir işte ücret karşılığı çalışan kişidir. Şimdi işçinin kim olduğunu anlayabilmemiz için tam olarak aslında bu tanımda yer alan e, kelimelere, terimlere değinmemiz gerek, gerekecek. Hizmet sözleşmesi nedir peki? İşte işçi ile işveren arasında yapılan ve yapılacak işin niteliğini, süresini ortaya koyan bir tür sözleşmedir. Anlaşmadır. Nasıl, ne ölçüde, ne şekilde çalışılacağı hususları ilgili bu anlaşmada yer alır. Peki işveren kimdir? İşveren, işçi çalıştıran kişilerdir. Yani işçileri çalıştırıp bu emekleri karşılığında işveren işçiye bir bedel yani ücret öder. Ücreti alan işçi de ailesini geçindirebilir ve masraflarını bu sayede karşılar. Peki işçi ile işveren arasında hizmet sözleşmesi yapılmak zorundadır dedik. Bunda neler yazar? Bu sözleşmede ne kadar süreyle çalışılacak, ne iş yapılacak, bu hususlar yer alır. Bir hafta mı, bir ay mı, iki ay mı? Buna ilişkin hususlar ya da yıl olabilir ya da süresiz olarak da bir akit, bir sözleşme yapılabilir. Yine yapılacak işin de açıkça sözleşmede yani hizmet sözleşmesinde yer alması gerekir. Bir de işin yapıldığı yer vardır ki biz buna iş hukuku kapsamında iş yeri deriz. İş yeri aslında işin yapıldığı yerdir. Bu bir araç olabilir. Bu bir e, mekan, belli bir yer olabilir. E, biz bu e, bu ifade bu şekilde ifade ettiğimiz e, yere iş yeri diyoruz. İşçiye yaptığı hizmet karşılığında tabii ki işveren tarafından bir ücret ödenir. Bu ücret en geç ayda bir e, olarak ödenmek durumundadır ki işçi de ailesini, kendi masraflarını karşılayabilsin. Yani ailelerinizin sizler için aldığı hediyeler, e, temel besinleriniz, yeme, sabah kahvaltıda yediğiniz ya da akşam yemeğinde yediğiniz bütün yiyecekler, bütün temel ihtiyaçlarınız hepsini e, Sizin e, babanız, aileniz ya da anneniz çalıştığı iş karşılığında aldığı ücretle karşılamakta. Demek ki biz işçiye yaptığı hizmet karşılığında ödenen bedele biz ne diyoruz? Ücret diyoruz. Şimdi birazcık da farklı bir konulara girmek durumundayım. Sizlerin de bilinçli olmanız, bilmeniz gereken bir hususa burada değineceğim. Acaba çocuklar çalışabilir mi? Çocuk kimdir? Bunlara kısaca değinmek istiyorum. Çocuk on sekiz yaşının altındaki kişilerdir. Burada bir ayrıma gidiyoruz. Eğer on beş yaşını tamamlamamışsanız herhangi bir işte çalışmanız mümkün değildir. Peki soracaksınız, niçin bu resimlerde çocuklar var? Evet, buna rağmen dünyada milyonlarca çocuk, on beş yaşın altındaki çocuk çalışmakta. Peki on beş yaşını doldurmuşsanız, on sekiz yaşına da henüz e, bulaşmamışsanız, evet çalışmanız mümkündür ama bunun da tabii ki sınırları vardır. Ki bu kişilere biz genç işçi diyoruz. Bunlar belli koşullarda, belli sınırlamalarla çalışabilirler. Ama on beş yaşının altındaki çocuklar kesinlikle herhangi bir işte çalışamazlar. Peki genç işçiler, yani on beş yaş on sekiz yaş arasındaki çocuklar hangi koşullarda çalışabilir? Bunlardan bahsedelim. Bu çocuklar günde altı saatten, haftada otuz saatten fazla çalıştırılamazlar. Peki on beş on sekiz yaş arasında bir çocuksanız sizi koruyan kurallar var mıdır? Bunlara kısaca değinmek istiyorum. Öncelikle bu genç işçiler, on beş on sekiz yaş arasındaki çocuklar gece çalıştırılamazlar. Yine fazla çalışma yapmanız mümkün değildir. Belirtilen saatin dışında bir çalışma yapmak ek ücret karşılığı bile mümkün değildir, yasaktır. Cumartesi, pazar yani resmi çalışma günleri dışında resmi tatillerde çalışmanız mümkün değildir. Size iki iş günü arasında en az on iki saat dinlenme günü verilmelidir. Aksi halde e, bu koşulların dışında çalışmanız mümkün değildir. Yine genç işçiyseniz ama okula gidiyorsanız, okula devam ettiğiniz günlerde dört saat çalışabilirsiniz. Haftada yirmi saatten fazla çalışmanız yine mümkün değildir. Bu kurallar daha önce sizlere belirttiğim gibi kanun koyucu tarafından, yani bizim seçtiğimiz kişiler tarafından konulan ve çocukları koruyan kurallardır. Olması halinde yaptırımlar, cezalar uygulanacaktır. Kimlere bu cezalar verilecektir? Bu koşulların dışında sizi çalıştıran işverenlere ilgili cezalar verilecektir. Yine eğer genç işçiyseniz, on beş on sekiz yaş arasındaki bir çocuksanız ve çalışıyorsanız altı ayda bir çalışmanızda sakınca olmadığına dair bir sağ-, sağlık belgesi almanız da gerekecektir.
Şimdi üzücü bir tabloyu sizlere yansıttım. Dünyada yüz elli iki milyon çocuk işçi olarak çalıştırılmaktadır. Bu çok üzücü bir gerçektir. E, ve bunun gitgide azalması ümidiyle aslında e, ümidiyle yaşamaktayım, ümidiyle e, ümidini taşımaktayım daha doğru bir ifadeyle. E, umarım e, bu çocuk işçilik ortadan tamamen kalkar. Slaytlarımı, sunumumu e, sona erdirmeden önce e, şunu e, dile getirmek istiyorum. Çocuk işçilerin bulunmadığı bir dünya e, dileyerek tüm işçilerin işçi bayramını kutlamak istiyorum. Hepinize teşekkür ederim.